Bak, Matta on altı yirmi altıda İsa bize önemli bir soru soruyor. Bütün dünyayı kazansan ama ruhunu kaybetsen ne işe yarar? Yani, insan ruhu karşılığında ne verebilir? Hiç bunu düşündün mü? Eğer yaptıklarına ve kararlarına bakarsan, her yaptığın şey, hatta yapmadıklarında, ruhun için faydalı mı yoksa dünya ile mi daha fazla meşgul oluyorsun? Örneğin, küçük bile görünse yalan söylemeye değer mi? Süleyman'ın Özdeyişleri on iki yirmi ikide İncil. Yalancı dudaklar Rab'be iğrenç gelir, der. Yani, Tanrı yalandan hoşlanmaz. Ve yalnız olduğun, kimsenin seni izlemediği anları biliyor musun? Süleyman'ın Özdeyişleri on beş üçte yazdığı gibi, Rabbin gözleri her yerdedir. Kötüyü de iyiyi de izler. Tanrı her şeyi görür. Söylemeye çalıştığım şey şu, kaçımız gerçekten bilinçli bir şekilde yaşıyoruz, yaptıklarımızın ruhumuz üzerindeki etkisini düşünüyoruz. Bedenlerimiz geçici ama ruhumuz sonsuza kadar var olacak. Ruhumuza mı bakıyoruz yoksa sadece bedenimize mi? Hiç kalbine nelerin girmesine izin verdiğini düşündün mü? Ruhunu neye maruz bıraktığın konusunda dikkatli misin? Şimdi bana söyle, Tanrı'ya karşı kalbinin durumu nasıl? İncil, Süleyman'ın Özdeyişleri dört yirmi üçte bize kalbimizi dikkatle korumamızı öğretir. Çünkü yaşamın en önemli şeyleri oradan çıkar. Bu, zihnimize ve kalbimize giren şeyleri korumamız gerektiği anlamına gelir. Çünkü dünyada bizi ruhsal olarak zarara uğratabilecek birçok şey vardır. Koruma altına almamız gereken bu alanlardan biri de neyi duyduğumuz ve neye inandığımızdır. Doktrin kelimesi, öğretiler, bilgiler, bize doğru olarak aktarılan şeyler anlamına gelir. Ancak, duyduğumuz her şeyi sorgulamadan kabul etmemeliyiz. Dikkatli olmalı ve her şeyi Tanrı'nın sözü ışığında değerlendirmeliyiz. Çünkü O'nun sözü gerçektir. İsa Mesih, inancımızın yazarı ve tamamlayıcısıdır ve biz O'na güvenmeliyiz. İnancımızın temeli, İncil'in İsa'nın ölümü, gömülmesi ve dirilişi hakkında öğrettiklerine dayanır. Bu nedenle, kalbimizi bu gerçekten uzaklaştıran her şeye karşı korumalıyız. Şeytan, bizi sık sık yanıltmaya çalışır. Ancak Mesih bizim kayamızdır. Yaşamlarımızı üzerine inşa etmemiz gereken sağlam temeldir. Matta on altı yirmi altı bize şu soruyu sordurur. Bütün dünyayı kazansan ama ruhunu kaybetsen ne işe yarar? Bu dünyada hiçbir şey ruhumuzu kurtaramaz. Sadece İsa bunu yapabilir. Mesih'in müjdesi bize hayat verir ve bizi doğru yola yönlendirir. Bu yüzden, seni ruhun için gerçekten önemli olana, yani bizi bütün kalbimizle Tanrı'yı sevmeye ve hatalarımızdan tövbe etmeye çağıran İsa'nın müjdesine odaklanmaya teşvik ediyorum. Eylemlerini neyin motive ettiğine dikkat et. Bazı insanlar dikkat çekmeyi, bazıları parayı arar. Ancak İncil bize, başkalarının onayından veya bu dünyanın zenginliklerinden çok daha büyük bir ödül olduğunu öğretir. Tanrı'nın onayı.
O, yaptığımız her şeyin ardındaki sebep olmalıdır. Koloseliler üç yirmi üç yirmi dört bize hatırlatır. Ve her ne yaparsanız, insanlara değil, Rab'be yapıyormuş gibi, yürekten yapın. Çünkü miras ödülünü Rab'den alacağınızı biliyorsunuz. Ve Galatyalılar bir on bize şu soruyu sorar. Şimdi insanları mı, yoksa Tanrı'yı mı memnun etmeye çalışıyorum? Eğer hala insanları memnun etmeye çalışıyor olsaydım, Mesih'in kulu olamazdım. Tanrı için yaptığımız hiçbir şeyin boşuna olmadığını bilmek ne harika bir düşünce. Her iyilik hareketi, her sevgi jesti, onun tarafından görülür. Çoğu zaman, bu dünyada başarı, zenginlik ya da alkış kazanmak için çabalarız. Ama bu şeyler gerçek mutluluk getirmez. Bu arayışların sonu hayal kırıklığı bile olabilir. Ama Tanrı ile hikaye farklıdır. Mesih ile yürümek zamanla daha tatlı hale gelir. Çünkü onun bize olan sevgisi asla bitmez. Tanrı sadece pazar günlerimizin bir parçası olmamalıdır. O, yaptığımız her şeyin merkezinde olmalıdır.
Hatta yemek yemek ya da içmek gibi en basit şeylerde bile Tanrı'yı yükseltebiliriz.
Anahtar, her şeyi minnet ve sevgi ruhuyla yapmaktır. Tanrı'yı memnun etmek için yaşadığımızda, gerçek sevinç ve huzuru buluruz. Ama eğer motivasyonumuz dünya üzerindeki şeylerse, endişeli, güvensiz ve çoğu zaman hayal kırıklığına uğramış oluruz. İsa, yaptığımız her şeyin sebebi olmalıdır. Koloseliler üç yirmi üç yirmi dörtte İncil şöyle der. Ve her ne yaparsanız, insanlara değil, Rab'be yapıyormuş gibi, yürekten yapın. Burada insanları memnun etmek için değil, Tanrı için yaşamaktayız. Şimdi, senin için gerçekten önemli olan şeyler üzerinde düşün. Kalbin nerede? Seni ne motive ediyor? İncil bize Luka on iki otuz dörtte hatırlatır. Hazineniz neredeyse, orada da kalbiniz olacaktır. Tanrı bizim en büyük hazinemiz olmalıdır ve biz, onda sevinç bulmalıyız. Birlikte dua edelim. Rab İsa, bana seni memnun eden bir kalp ver. Kalbimin her zaman sana dönük olacağı şekilde yaşamamı sağla. İçimden her türlü gururu, kırgınlığı ya da kızgınlığı al ve bana saf ve alçak gönüllü bir kalp ver. Ruhunu içime yerleştir ve iradene göre yaşamamı sağla. Sana güveniyorum, Rab. İsa'nın adıyla. Amin. Unutma, bu dünyadaki tüm başarılar, eğer ruhumuz kurtulmamışsa, hiçbir şey ifade etmez. Gerçekten önemli olan, Tanrı ile olan ilişkimdir. O, kalbimizi görür ve içimizde kim olduğumuzla ilgilenir. Bu yüzden, onu memnun etmeye çalış ve onun sana huzur, sevinç ve hayatın için en iyisini vereceğine güven.